Arkadaşlar bugün sizlerle kart seçimini yapacağız.
Evet arkadaşlar, en büyük kart oyununu ikinci bölümünü, bölümünü yapacağız.
Ve kartları alıp geliyorum. Çok izlemiş, izlemişsiniz bayağı. Daha yeni çektiğimiz için. sekiz kişi izlemiş. Daha yeni çektik.
Evet arkadaşlar.
yirmi bir şey olduğu için.
Yani bir gün önce çektik, sekiz kişi izlemiş.
Bu kadar bu kadar yapacağız. Bu bölümün ikisi olacak.
Yani az ama olsun. Evet. Bu sefer daha fazla şey yapacağız.
Daha fazla yapacağız.
Cezalı yapak mı? Deniz diyelim.
Cezalı mı olsun? Cezalı iki olsun.
Aynen cezalı.
Arkadaşlar biz bugün yani veya başka günlerde Ali'ye şey yapabiliriz. Korku yapabiliriz.
Evet, Outlast.
Tam gelecek bize. Yani her zaman bize çekti.
Şu kafası kafaya top vurma cezalı.
Tamam, kafayı top vurma.
Baş baş. Tamam, başa top vurma cezalı oynayacağız.
Tamam.
Handball topu, bizim oynadığımız handball maçındaki.
Çektim.
Hepsi şey mi oluyor? Hepsi aynı mı Deniz?
Çektim. Hadi çek.
Bak hepsi aynı mı, emin misin? Dur bakalım abi.
Tamam.
doksan üç.
Tamam, vur. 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 Vur.
Oho.
Vur.
Bakma. Abi şey yapma.
Vurdu arkadaşlar.
Sert vurmadım. Sert. Öbüründe üç göz sopayla bana vurmuştu. Bunun hesabını alıyorum arkadaşlar.
Yakmıştım.
Hadi hadi dur. Güzel. Bu bu. Ya bu başka. Rahat.
Bir tane daha çek.
E, kaç? Abi ya.
Gel bakalım Mert.
Kanka benim sonuncusu doksan beş.
doksan beş mi?
Şaka şaka.
Ama ben yeniyorum yine de.
Çok sert. Ay ben yüz...
Çok sert vurmadım.
Ama yüzüme çok sert. İçimden gelmedi. Abi böyle bir şans var mı be, şanssızlık.
Bakayım.
Şaka yapmıştım.
iki yüz otuz iki.
<laughs>
Yendim. Arkadaş Mert, şey bulduklarımızı şeye koyacağız.
Arkadaşlar yine bir çok sert yapma.
Al onları buraya koy.
<laughs> Bunlar benim mi?
Evet.
Aa doğru. Çok sert. Tamam bunu sert atmayalım.
Arkadaşlar Özgün
Ya hiç güzel gelmiyor zaten bana. Yani Deniz çok şanslı.
kaç? iki yüz kırk iki.
Kaçta kaç seninki ne?
Arkadaş hoca bana bana Ronaldo çıktı.
iki yüz otuz altı seninki?
Ben benimki iki yüz kırk iki.
Seninki to kaç? iki yüz kırk iki. iki yüz otuz altı.
Benimki ama iki yüz kırk.
Ronaldo ile Zlatan İbrahimovic hemen zaten.
Arkadaşlar ben kazandım bunda.
Orası mı belli oluyordu?
Gel gel. Evet, evet.
Ben sanıyorum şu yukarılarda.
Hayır, onlardan belli olmuyor. Mert geldim.
Kanka o zaman sen beni kazıklıyor muydun öbür şeyde?
Hayır.
Ha. Seni öldüreceğim. Hep bana en çok atıyor ya. Bir türlü Ronaldinho çıkmadı.
Çok az çıktı bana.
Ya bu başka.
Çok kötü çıktı.
Şunları Allah aşkına.
Çok kötü çıktı.
Kaç?
iki yüz beş.
iki yüz on yedi.
Kim? Hakan Balta.
<laughs> Şimdiki?
Hakan Balta.
Koy.
Gösterelim arkadaşlar.
Niye göster? Öbürlerinde niye göstermedin akılsız?
Zıbandı arkadaşlar.
<laughs> Arka <laughs> tableti düşürdüm arkadaşlar.
Ve düşürdü. Tableti düşürdü.
Siz göremediğiniz için özür dilerim.
Tamam tamam. Şunlar yok, maç ataklar. Biz bunları kullanmıyoruz arkadaşlar.
Maç Attacks mı? Ya bunlarda da yok diye. Şunları da çıkart Allah aşkına ya.
Bunlar da var.
Yok.
Hayır bak bunlar da var.
Neresinde var?
Bunlar var, bunlar var. Dur.
Tam bunlarda yok işte diyorum ben de.
Var, onlar da var.
Ne?
Şunlar var var.
Neresi var kanka?
Biliyorum ben onların nerede olduğunu. Sen bana gösterirsin ben derim. Dur şunda yok. Ve şunda yok. Tamam. Arkadaşlar tamam.
Göster bakayım. Göster bebeğim.
Ha, gösteriyorum. Ha, bu değildi benim.
Göster bana.
Dur dur. Ha buydu benim. iki yüz on üç.
iki yüz on altı. Ha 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 ha. Oğlum niye benim, ben yalan mı söylüyorum?
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Göstersene lan.
Ha doğru gösterdim.
Öbürlerini göstermedin.
Arkadaşlar bunlar. Benimki bu.
Evet arkadaşlar. Neyse vurayım. Sert durmadım.
Biliyorum sen durmuyorsun zaten.
Sen de sert mi vurdu?
Hayır. Tamam.
Kaç?
iki yüz otuz.
Bu kazık.
Ha yok. Tamam. Çek.
iki yüz kaç?
iki yüz otuz.
Nerede yazıyor ondakiler? Ne? Göstersene bana.
Bak bakayım Denizcan.
Hı.
Ya anne ya. Tam bakarız anne.
Bakalım.
Bak bak sen de.
Neyin arkadaşlar?
Arkadaşlar arkadaşlarımız çağırmış olabilir. Veya Mert'in annesi.
Mert bak annen olabilir mi?
Mert kimmiş? Arkadaşlar ya böyle bölüyorlar şeylerimizi. Bölüm iki söyleyeyim size şimdiden. Mert kimmiş? Mert gidiyor musun? Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Görüşürüz.